Abi biz büyükbaş bakıyoruz. Bir sürü şeyi var. Otu önüne seriyorsun. O tarafa bu tarafa savuruyor. Koyuna bakıyorsun. Almış işte buradaki amcam arkadaşlar koyunları almış, koyunları otunu koymuş yere. Yani ne kadar doğru bilmiyorum tabi, yere mi koyması lazım, işte afırlara mı koyması lazım, artık neyse. Koyuyor arkadaşlar minnetsiz. Bakın etrafını örmüş. Evine gitmiş oturuyor ya da işte kuzularla ilgileniyor, artık neyse işi neyse onu yapıyor. Burada da koyunlar ne güzel otunu yiyor ama ineklerde öyle değil arkadaşlar. Bizim sistemleri bilen biliyor. Afır sistemi var. Yemlik sistemi tarzı. Alıyor başıyla o tarafa bu tarafa savuruyor. Sonrasında işte yere döküyor. Yerden toplayıp tekrardan önüne koyuyorsun. Bir sürü şey. Ama burada ne kadar güzel maşallah. Keyifleri yerinde. Evet, bu da koç arkadaşlar.